Evet, o lanet olası Minecraft parodileri şehrinden sonunda kaçabildim ve burada bütün adamlarımı getirdim. Çünkü arkamdan olur da biri takip ederse, eğer geldiği zaman bu adamlarım sayesinde öldürülecek. Şimdi yakaladığım bir kişi var. Burada Miray var ve şu an kendisi baygın bir halde ve ona neler yapacağım neler. Ama önce birazcık kafeste tutmak istiyorum onu. Şöyle bir anahtarı da kıralım da. Tamamdır. Eğer biri gelirse bu şifreden anahtarı bulabilir. Burada da zaten sorularım var. Bu soruları bilmezse asla bulamaz. Eğer sizler söylemezseniz bulamazlar arkadaşlar. Yorumlara sakın yazmayın, tamam mı? Yoksa sizi arkamdaki 4 tane kıskacımla yakalarım ona göre. Hadi bakalım. Şimdi geleceği varsa göreceği de var. Kimse beni takip edemez. Burası da çok güzel bir yermiş ya. Şöyle garip garip ateşler yaptım. Buradan geçmesi imkansız.
Olamaz. O manyak üvey babayı buraya kadar takip ettim. Burası neresi ya? Çok güzel bir şehre benziyor. Ama neyse, ben hemen annemi bulmam lazım. He? Olamaz. Minecraft parodilerindeki bizim Tepegöz buraya ne zaman geldi Tepegöz? Dostum burada senin ne işin var?
Arda, Örümcek Arda, acilen yardıma ihtiyacımız var. Çünkü o üvey baba senin annen Mira'yı buraya getirdi. Ve burada bir sürü tuzaklı adamlar koymuş, görmüyor musun? Minecraft Holiday şehrinde Süper Tepegöz'e dönüştüm ve onu buraya kadar takip ettim. Bu şehir gerçekten çok hoşuma gitti. Sen anneni kurtarmaya git. Bak burada çanta getirdim. Bu renkli çantanın içerisinde bir sürü özel güçler ve silahlar var. Bunların hepsini kullanarak annen Mira'yı kurtarabilirsin. Kurtardıktan sonra siz Minecraft Holiday şehrine dönün. Ben burada kalıp biraz tatil yapacağım.
Oha be Tepegöz, nasıl süper Tepegöz? Bari gidip annemi de kurtarsaydın ya. Neyse, herhalde özel güçlerini kaybetmiş arkadaşlar. Şu an normal Tepegöz'e dönüşmüş. Of arkadaşlar, şu silahların güzelliğine bakar mısınız be? O aralarında elektronik şeyler falan var, silahlar var. Şu tabancayı kaldırıp şu silah, şu eldiveni kullanmak istiyorum. Şu ele bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir şeye benziyor. Hemen buradan parkura başlayayım arkadaşlar. Sanırım burası parkur. Şöyle bir hızlı bir şekilde atlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya da atlayalım. Tamamdır. Şuraya da atladık mı? Evet arkadaşlar, işte geldim. Olamaz, şunların tipine bakar mısınız? Bu paylanço Pennywise değil mi?
Evet Arda, sen de uçacaksın. Gel sana balon verelim birazcık.
Hayır, ben sizden çok korkuyorum. Ben paylançoları sevmiyorum arkadaşlar. Alın bakalım sizi Pennywise'lar. Balonlarınızı da alın, kendiniz kullanın. Alın bakalım, sizi havaya ben uçuracağım zaten. Al bakalım. Kimse bize karışamaz. Alın lan. Bu da o kötü üvey babanın adamları olması lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar normalde burada olmaz. Demek ki işbirliği yapmışlar ya. Alın lan. Şöyle gökkuşağı patlaması yaşatayım size. Ne de olsa paylaşıyorsunuz. Renkli şeyler seversiniz. Alın bakalım. Alın bakalım ve annemi bulunca sizin hepinizi daha da öldüreceğim. Hepinizin soyunu tüketeceğim. Al bakalım lan. Lanet olası paylaşıyorlar. Arkadaşlar, Sizler paylançoları seviyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ben bu paylançoların hiçbirini sevmiyorum. Bakar mısınız? Çok korkunç tipleri var ya. Paylanço dediğin güzel tipi olur ya. Bunlar resmen ağzı biraz yamuk bunun. Bayağı bir abartılmış tipi var arkadaşlar ya. Bayağı bir önleri de kel arkadaşlar. Neyse şimdi buradan karşıya geçmem lazım. Olamaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Karşı tarafta bir sürü tepegözden oluşmuş dev klonlar var. Yarısı başka bir şey, yarısı başka bir şey arkadaşlar. Bu uzaylının yaptığı klon arkadaşlar, birleşmiş klonlar. Bunların hepsini nasıl şey yapacağız, geçeceğiz. Burada bir motor var. Bakalım motor çalışıyor mu? Olamaz. Benzini bitmiş arkadaşlar. Burada bir çanta var. Umarım benzin vardır. Evet arkadaşlar, bunun içinde benzin varmış. Hemen bu benzini kullanmam lazım. Şöyle bir silahlardan birini çıkartmak istiyorum. Hangisini çıkartsak, hangisi kötü? Şunu çıkartalım, şu benzini kullanalım. Evet, hazırsanız şöyle benzin dolduralım. Evet, şu an doluyor arkadaşlar motorun benzini. Şöyle atalım aşağıya, ateşe doğru attım arkadaşlar. Umarım patlamaz. Şimdi tamamdır arkadaşlar, motora bindik ve şimdi karşıdan karşıya bu motor sayesinde şuradaki parkurdan atlayarak geçeceğim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, işte bu, sonunda atladık ve alın lan siz de lanet olası dev klonlar. Al bakalım, seni bir aşağı atayım yan ya. Yanın lan Tepegöz klonları, dev birleşmiş klonlar arkadaşlar. Alın lan size. Hepinizin işini bitireceğim. Şöyle pompalı silahım var. Birazcık pompalı silah sıkmak istiyorum. Özel güçlerimin hepsini kullanırsam o övey babaya hepsini kullanamam. Özel gücümü kullanamam. O yüzden şöyle size silah kullanmak istiyorum. Al bakalım lan. Geber bakalım. Hayır, ölmüyor musun sen ya? Terbiyesiz. Al bakalım. Sana şöyle bir özel eldivenimle vurayım. Al bakalım, sen de bir aşağı git. Geber lan. Geber. Evet arkadaşlar, hepsinin işini bitirdim. Şimdi sırada bu kapıyı açmak var. Olamaz. Zaten örümcek güçlerimi de kullanmak istemiyorum ki buradan da çıkamayacağım. Burada bir şifre var arkadaşlar. 5x4 yazıyor ve burada bir çanta var. Bu da şifreli arkadaşlar. Sanırım bu cevap bu çantanın şifresi olabilir. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara 5x4'ün cevabını yazana, ilk yazanı sabitleyeceğim. Kalp atacağım ve beğeneceğim. Eğer geç yazan olursa da sadece kalp atacağım ve beğeneceğim arkadaşlar. Lütfen 5x4 cevabını bekliyorum. Hemen yorumlara bakıyorum. 5x4 20 diyen var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler sayesinde 5x4 20 cevabını bulduk ve anahtarı açtım. Evet, kapıyı açtık. Olamaz arkadaşlar, şurada korkunç bebek Chucky var. Bu benim boyumla aynı ya. Ben bunu döverim ama. Şöyle hemen şu parkurun birini geçelim. Şöyle hoppa, geçtik burayı da. Şurayı da geçtik, şurayı da geçelim. Hoppa, buraya da geldik, tamamdır. Merhaba korkunç Chucky.
Dur kardeşim, geçme. Beni bir saniye dinler misin?
Arkadaşlar bu Chucky sapıtmış arkadaşlar. Şunu hemen alayım şöyle. Al lan sana Chucky. Al seni birazcık dinleyeceğim. Aşağı git de yan birazcık ya. Arkadaşlar gelmiş bana dur kardeşim geçme diyor ya. Gerçekten bu Chucky'de bir sıkıntı var. Normalde korkunç olması lazım. Komik komik hareketler yapıyor. Şöyle parkuru geçelim. Hızlı hızlı. Tamamdır. Olamaz. Burada da o buz canavar var arkadaşlar. Kar canavarı var. Al bakalım, bir aralar başımıza belaydın. Ben karların içine düştüğüm zaman bunlar bana saldırmıştı. Bu kar canavarı var ya. Al lan sana kar canavarı. Seni böyle Gökkuşağı bombası patlatacağım. Al sana. Yan lan orada. Yan orada. Hak ediyorsun sen yanmayı. Al bakalım. Birazcık eri. Tamamdır arkadaşlar. Şuradaki buz canavarlarının, kar canavarlarının da ruhunu aldığımıza göre şöyle bunlar ölmüş değil mi? Tamamdır. Aa, burada ne yapacağım arkadaşlar ya? Her yerde bir engel var. Her yerde bir çıkmam gereken bir şifreli bir şeyler var ya. Olamaz arkadaşlar. Burada yine bir tablo var. Burada 111 çarpı 6 yazıyor arkadaşlar. Gerçekten çok merak ettim. 111 çarpı 6 kaç yapar arkadaşlar? Ve çanta yine kilitli. Hadi arkadaşlar gösterin gücünüzü. 111 çarpı 6 kaç yapar? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu bulursak annem Mira'ya daha da çok yaklaşmış olurum. Hadi bakalım. 111 çarpı 6 arkadaşlar. Hemen yorumlara bakıyorum. 111 çarpı 6 diyen 666 var. Olamaz. 666 çok tehlikeli bir rakam arkadaşlar. Bilenler vardır. Şeytani bir rakam. 666, neden böyle bir şifre var arkadaşlar ya? Gerçekten çok korkmaya başladım gittikçe. O üvey baba şeytanlarla mı iş yapıyor yoksa? Olamaz. Burada da korkunç polis Kerem komiser var. Kötü polis. Alın lan Kerem komiserler. Kötü polis Kerem komiser. Al bakalım. Sen de git aşağı. Geber bakalım lan. Gel bakalım sen de. Olamaz. Aşağıda düşmüyor bunlar. Tamamdır. Olamaz arkadaşlar. Aşağıda baya bir adamlar var. Burada kötü karakter Venom var arkadaşlar. Korkunç Venom var. Şurada da yeşil uzaylı var arkadaşlar. Dametokasita var. Hemen onun da işini bitirmem lazım. Ama önce şu parkuru yapmam lazım arkadaşlar. Olamaz, şu parkura bakar mısınız, ne kadar zor. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum ya. Ama özel güçlerimi burada kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Örümcek ağımı hemen yukarıya doğru çektim kendimi. Şöyle atladık. Olamaz arkadaşlar. Burada üvey baba var. Mutant üvey baba. Ama öncelikle şunların işini bitirmem lazım. Alın lan Venomlar. Alın bakalım. Gelin bakalım. Şöyle alın bakalım şu gökkuşağı kılıncıyla. Hepinizi vurup geçeceğim lan. Al bakalım lan Venomlar. Hepinizi paramparça edeceğim. Al bakalım. Şöyle gökkuşağı bombası yapacağım size. Şöyle al bakalım. Hepinizin işini bitireceğim Venomlar. Ne kadar fazlasınız ya öyle. Al bakalım. Çat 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 çat. Çat çat çat. Gel bakalım Venom, sen de gel bakalım. Başka var mı bakalım aranızda dayak yemek isteyene? Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım burada var mı başka? Bunların da işini bitirdik arkadaşlar. Şimdi sırada yeşil uzaylılar kaldı. Seninle biraz sonra görüşeceğiz. Olamaz. Annem biraz yerde yatıyor. Olamaz, hemen kurtarmam lazım. Şu yeşil uzaylıları lazer silahımla öldürmem lazım. Al bakalım, mutasyon silahı da alın lan. Lanet olası yeşil uzaylılar. Sizi ancak mutasyon silahıyla öldürebilirim. Geber bakalım, gözlerine bakın arkadaşlar. Aynı şeye benziyor ya. Bir tane hayvan vardı böyle küçük bir. Neydi onun? Neyse arkadaşlar, onu da hatırlarsam söylerim. Şimdi arkadaşlar şunu böyle öldürelim şöyle. Al bakalım lan, al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Hepsini öldürdüm uzaylıların. Şimdi sırada o üvey babanın ağzını burnunu kırmak kaldı. Ama onu özel güçlerimle öldüreceğim. Gel lan bakalım üvey baba buraya. Sen nasıl benim annemi öldürürsün ha? Yağmur başladı arkadaşlar. Yoksa özel gücünü mü kullandı bu? Al lan sana. Al bakalım. Sen kimsin de benim annem Mira'yı kaçırıyorsun ha? Terbiyesiz, seni ateşlerin içine atayım da gör lan sen. Şöyle kafana minigun da sıkacağım seni. Şöyle lazer silahı da al bakalım. İşte seni böyle cesedini de alırım.
Ve lavın içine atacaktım ama neyse yok olmuş bir anda. Herhalde bir yere ışınlandı arkadaşlar. Neyse hemen burada kapıyı açmam lazım. Olamaz, bu kapı da kilitli ve annem Mira içeride baygın yatıyor arkadaşlar. Kurtarmamız lazım onu. Burada yine duvarda bir şey yazıyor tabloda. 4x4 yazıyor. Ve yine burada aynı şifreli çantadan var arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, bu son sorumuz. Lütfen 4x4'ün cevabını yorumlara yazana kalp atacağım ve like atacağım. Yine arkadaşlar hadi bakalım, doğru cevap verene kalp ve like. 4x4. Hemen yorumlara bakıyorum arkadaşlar. 4x4 diyen 16 var. Evet arkadaşlar, işte bu. Sizler sayesinde şifreyi bulduk ve anahtar ile şimdi o kapıyı açacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, işte bu. Hemen annem Mira'yı kurtarayım şöyle. Hemen hava alsın ya kadın. Nefes alsın birazcık ya. Gerçekten baygın bir şekilde yatıyor arkadaşlar. Çok üzüldüm şu an var ya. O adamın da işini bitirdim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün o mutant üvey baba annem Mira'yı kaçırdı. Başka bir şehre getirdi. Güzel bir şehirmiş gerçekten. Buraya bir ara tatile geliriz. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.